Herkese yeni videodan merhaba. Bugün sizlerle Paris'te geçirdiğimiz iki günü paylaşacağım. Yolculuğumuz Strasbourg'dan başladığı için biz trenle gittik ve yaklaşık iki saat sürdü. Bu sefer çift olarak geldiğimiz için de oğlumuz videoda olmayacak. İlk günümüze Café de Flore'da başladık. Burası Paris'in en ünlü kafelerinden biri ve on dokuzuncu yüzyıldan beri özellikle ünlü yazarlar ve filozoflar için bir buluşma noktası olmuş. Biz de meşhur sıcak çikolatalarını tatmak için buraya geldik. Girişte biraz bekleme vardı ama biz içeri oturmak istediğimiz için hiç beklemeden hemen bizi aldılar. Kahve ve croissantlarını beğendik ama sıcak çikolatasının tadı gerçekten bambaşkaydı. Yanında kremasıyla servis ediliyor. Yoğun çikolata tadı biraz ağır gelse de kesinlikle denemeye değer. Ardından biraz dolaşmaya başladık. Şehirleri yürüyerek keşfetmeyi çok seviyoruz ve Paris'in o klasik mimarisi, binaların detayları ve sokakların atmosferi gerçekten keşfetmeye değer. Yaklaşık on beş dakika yürüdükten sonra Karusel Köprüsü'nden geçtik ve hemen karşımıza Louvre Müzesi çıktı. Louvre'un önüne geldiğimizde her zamanki gibi oldukça kalabalıktı ama atmosferi çok etkileyiciydi. Piramitlerin önünde biraz vakit geçirdikten sonra yolumuza devam ettik. Müzeyi biraz daha sonra gezmeyi planlıyorduk. Bu arada bizim geldiğimiz dönemde yaşanan soygunun üzerinden sadece birkaç gün geçmişti ve olayın tam da buradan gerçekleştiğini öğrendik. Hemen ardından Pont des Arts'ın yanından yürümeye devam ettik. Burası Sanat Köprüsü olarak bilinen ve bin sekiz yüzlü yılların başında yapılmış Paris'in en ünlü yaya köprülerinden biri. Şu anda ise Sen Nehri manzarasıyla fotoğraf çekmek için en güzel noktalardan biri.
Yola devam ederken Tour de l'Horloge yani Saat Kulesi'nin önüne geldik. Oradan devam edince de Notre Dame'a varmak sadece birkaç dakika sürüyor. Louvre'dan buraya toplam yürüyüş mesafesi yaklaşık yirmi dakika oldu. Biz bu sefer içeri girmedik ama vaktiniz olursa katedralin içini de gezmeyi kesinlikle öneririz. Burada aslında Paris'in yeraltı mezarlarını yani katakombları gezmeyi düşünüyorduk. Sitelerinde biletleri oradan alabileceğimiz yazıyordu. Ama vardığımızda tüm biletlerin tükendiğini öğrendik. Bu yüzden içeri giremedik. Biz de geri dönüp ünlü tatlı şefi Cédric Grolet'in pastanesine uğramaya karar verdik. Geldiğimizde kısa bir bekleme sırası vardı. Biz de sıraya girdik. Yaklaşık on dakika sonra da içeri aldılar. Tatlıların her biri birbirinden güzel görünüyordu. Eğer kafenin oturma bölümünde yer almak isterseniz mutlaka önceden rezervasyon yapmanız gerekiyor. Bizim aradığımız tatlar burada yoktu. Bu yüzden bizi yaklaşık beş dakika uzaklıktaki diğer şubeye yönlendirdiler ve oraya doğru yola çıktık. Place Vendôme'dan geçerek çok güzel bir pasajda yer alan diğer şubeye geldik. Buranın bekleme sırası bir öncekinden çok daha uzundu. Biz de yaklaşık otuz dakika bekledikten sonra nihayet içeri girebildik. Burada asıl tatmak istediğimiz tatlı mango trompe-l'œil'ydi. Ama hepsinin sunumları o kadar güzel görünüyordu ki sonunda mango ve fıstık tatlısını almaya karar verdik. Tatlımıza eşlik etmesi için yanındaki kafeden kahvemizi de aldık. Ardından karşımızda bulunan Jardin des Tuileries'e doğru yürüyüp tatlılarımızı orada denemek istedik. Jardin des Tuileries, Paris'in en eski ve en büyük bahçelerinden biri. bin altı yüzlü yıllarda kraliyet bahçesi olarak yapılmış ve Louvre ile Concorde Meydanı arasında uzanıyor. Hem yürüyüş yapmak için hem de şehirde biraz nefes almak için en güzel yerlerden biri. Karşımıza piramitleri alıp tatlarımızı deneme zamanı geldi. İkisi de oldukça hafif ve lezzetliydi ama favorimiz kesinlikle fıstık oldu. Biraz dinlendikten sonra müzeyi ziyaret etmeyi planladık. Daha önce geldiğimde gişeden bilet alıp içeri girilebiliyordu. Bu yüzden yine aynı şekilde yapabileceğimizi düşündük. Ancak artık gişeden satış yapılmıyormuş ve erken rezervasyon zorunlu hale gelmiş. Dolayısıyla içeri giremedik. Gelirseniz mutlaka birkaç gün önceden giriş biletinizi online olarak ayırmayı unutmayın. Yolumuza Şanzelize'ye doğru devam ettik ve bunun için Concorde Meydanı'ndan yola çıktık.
Concorde Meydanı Paris'in en büyük ve ünlü meydanlarından biri. Ortasında Mısır'dan getirilen Luxor dikili taşı bulunuyor ve etrafını saran çeşmeleriyle zarif mimarisiyle dikkat çekiyor. Meydan, Jardin des Tuileries ile Champs-Élysées arasında bir geçiş noktası görevi görüyor. Müzeden yola çıkarak yaklaşık yirmi dakikalık bir yürüyüşle Champs-Élysées'e ulaşıyorsunuz. Paris'in en ünlü caddesi olan bu sokak yaklaşık iki kilometre uzunluğunda. Mağazalar, kafeler ve tarihi binalarla çevrili. Hem alışveriş hem de yürüyüş yapmak için şehrin en popüler noktalarından biri. E buraya kadar gelmişken popüler Ladurée'nin ünlü tatlılarını da tatmadan olmazdı. İçerisi çok güzel ve çeşit çeşit seçenek bulabilirsiniz. Ladurée Paris'in en ünlü pastanelerinden biri ve özellikle makaronlarıyla çok meşhur. Biz de kendi kutumuzu hazırlayıp Eyfel Kulesi'ne doğru yola çıktık. Tabii önce Arc de Triomphe'un önünden geçtik ve yaklaşık yarım saatlik bir yürüyüşten sonra Eyfel Kulesi görünmeye başladı. Elbette taksi ya da toplu taşımayla da gitmek mümkün ama yürüyerek keşfetmenin ayrı bir keyfi var. Biz de o yüzden yürümeyi tercih ettik. Vardığımızda hava çoktan kararmıştı ve Eyfel'i akşam ışıklandırmalarıyla görmek gerçekten çok daha etkileyiciydi. Buraya girmek ücretsiz. Sadece önce güvenlik kontrolünden geçiyorsunuz. İçeride oturacak birçok alan var. Biz de kendimize bir yer bulup tüm bu yorgunluğun üzerine ortamın tadını çıkardık. Ertesi gün sabahtan Sacré-Cœur'e geldik. Metro çıkışındaki ilk yokuştan yukarı doğru yürüyünce bazilika hemen karşınıza çıkıyor. Önce karuselin olduğu alanda biraz vakit geçirdik.
Sonra da yavaş yavaş yukarı doğru çıkmaya başladık. Sacré-Cœur, Paris'in en yüksek noktası olan Montmartre'da yer alan beyaz kubbeli ikonik bir bazilika. Hem etkileyici mimarisi hem de tepeden görünen şehir manzarasıyla çok sevilen bir yer. Ardından buranın meşhur sokaklarında biraz keşfe çıktık ve ünlü Place du Tertre'e geldik. Burası sanatçı meydanı olarak biliniyor. Etrafta resim yapan ressamlar, portre çizen sanatçılar ve küçük kafelerle dolu canlı bir alan. Hafta sonu geldiğimiz için oldukça kalabalıktı. Bu yüzden biraz dolaştıktan sonra devam ettik ve Pembe Evin önüne çıktık. Renkli cephesiyle oldukça ikonik ve fotojenik bir yer. Hemen aşağısında bulunan Dalida heykelini de gördükten sonra biraz mola vermeye karar verdik. Ve son olarak Paris'in bu güzel sokaklarında keyifli bir yürüyüşün ardından Moulin Rouge'a doğru ilerledik. Ardından tekrar tren garına yöneldik. İki günlük Paris gezimizden biz çok keyif aldık. Umarız siz de beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.